AK Parti belediyeciliğinin işte metrobüslerle artık halkımız toplu taşımacılık kültüründe farklı bir süreci yaşadı, yaşıyor. Metro aynı şekilde yoğun olarak şu anda hizmetini vermeye devam ediyor. Aynı şekilde şimdi İstanbul'da kısa bir süre sonra belli hatlar metroda açılacak ve Ankara'da inşallah bu metroyla toplu taşımda en güzel hizmetleri alır hale gelecek. Bütün bunlar AK Parti belediyeciliğinin, AK Parti iktidarının insana verdiği değerin bir ifadesidir. Ama iş bilmezlerin elinde, dürüstlükten uzak siyasetçilerin elinde, milletten aldığı emanetin şuurunda olmayanların elinde on yıllar boyunca Türkiye'nin enerjisi, Türkiye'nin kaynakları, Türkiye'nin vakti heba edildi. İşte şu andaki muhalefet partilerine bakınız. Değerli kardeşlerim, bırakınız iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir vizyonunu. Bu muhalefette acaba bir Marmaray vizyonunu gören var mı? Bu muhalefette hızlı tren vizyonunu gören var mı? Bu muhalefette bütün Türkiye'yi kucaklayan, bütün dünyaya el uzatan bir dış politika vizyonu görebilen var mı? Biz İstanbul'da Cumhurbaşkanımızla, bakanlarımızla, konuk Cumhurbaşkanıyla, konuk Başbakanla, en önemlisi de yüz binlerce vatandaşımızla Marmaray coşkusunu yaşarken muhalefetin geldi Ankara'dan son derece seviyesiz, son derece edepsiz bir biçimde bu ülkenin başbakanına hakaret etti. Onlar hep birlikte onuncu yıl marşını söylerken biz doksanıncı yıla Marmaray'ı hediye ediyor, yüzüncü yılın hedeflerinden bahsediyoruz. Bunlar hep bugüne kadar onuncu yıl marşını söylediler. Peki ne yaptınız arkadaş? Nereye, kaç kilometre raylı sistem döşediniz? Sıfır. Ama biz bunları yaptık. Bunlarınki evet hep böyle tekrar.
Maalesef netice yok. Ama biz icraat. İşte şu noktaya özellikle değinmek istiyorum. Marmaray'ın dualarla açılmasını, Diyanet İşleri Başkanımızın orada güzel bir dua etmesini,